Amerikan Ordusu Askere Alma Servisi.
Roger. Steven.
Lütfen bana bir şans verin.
Üzgünüm evlat.
Reddedildi.
Hayatını kurtardım.
General Patton der ki savaşlar silahlarla yapılır, insanlarla kazanılır.
Pes etmek nedir bilmiyorsun değil mi?
Bütün gün devam edebilirim.
Amacımız tarihin en güçlü ordusunu yaratmak.
Senle gelmeliyim. Biliyorum yapamam zannediyorsun ama...
Avluya çıkmıyoruz Steve, bu savaş.
Her ordu önce tek bir adamla başlar.
Beş deneme, beş farklı şehirde sana bir şans yaratabilirim.
Siz yeni kuşak süper askerlerin ilkleri olacaksınız.
Neden ben?
Çünkü zayıf adam kuvvetin hakkını verir. O gücün değerini bilir.
O kadar da kötü değilmiş.
İçinde penisilin vardı.
Savaşı biz kazanacağız. Çünkü en iyi adamlar bizde.
Şimdi Bay Stark.
Onlar Adolf Hitler'e cehennem kapılarına kadar rehberlik edecekler.
Paramount ve Marvel sunar.
Nasıl hissediyorsun?
Daha uzun.
Göreviniz kolay olmayacak.
Sen de kimsin be?
Ben daha başlangıç.
Düşman tahmin ettiğiniz gibi değil.
Bu yıl keşfedin.
Yapabilir miyim bilmiyorum.
Dünyanın
İşte bu yüzden seçildim.
ilk yenilmezi. İlk yenilmez Kaptan Amerika.
Ne düşünüyorsun?
Bence olacak.
Yakında sinemalarda.
Look at you. Off to college to be a great scientist.
Like your father.
There's something inside you so special. Someday you're going to share it with the whole world.
Let's hit the gamma radiation.
Countdown started.
Nanomeds released.
Bruce, I don't understand what I just saw.
It's like the gamma unleashed something that was already there.
My son is unique, and the world will not tolerate his existence.
What did you do to me?
I improved on nature a million times more powerful.
My God.
I need everything we have to stop his movement.
You will only fuel his rage and make him stronger.
You know I never hurt you.
When you're left with no choice.
I'm sending her a surprise visit from some friends of mine.
When you're pushed too far.
You pathetic freak.
Don't just get even.
You're making me angry.
Get mad.
I don't think you're gonna like me when I'm angry.
And unleash the hero within. From director Ang Lee.
We're gonna have to watch that temper of yours.
I've been alone for a long time. Not because I want to be, but because until I solve this problem, I have to be.
Your target is a fugitive from the U S government who stole military secrets.
This is the location. Snatch and grab only, live capture.
Take him.
As far as I'm concerned, that man's whole body is property of the U S Army.
You have to get as far away from me as you can. Go!
There are aspects of my personality that I can't control.
Target is in the overpass.
And when I lose control, it's very dangerous to be around me.
Give it everything you got, take it out!
Cover me.
He's going in.
Pull back now.
Is that it? Is that all you got? They want it as a weapon, and if we let it go, we will never get it back.
So if you're taking another crack at him, I want in.
I could probably arrange something like that. You ready?
Yeah. Let's even the playing field.
What was that? Are you telling me another one of your bioforce experiments has gone haywire?
There's only one thing that can fight that. It's in me.
What are you building, Stark?
I'm working on something big. Yeah, I can fly.
I just finally know what I have to do.
Okay, give me a smooch for good luck. I might not make it back.
Go get him, boss.
You complete me?
Oh, it's good to be back.
You come from a family of thieves and butchers. And now, like all guilty men, you try to rewrite your own history. And you forget all the lives the Stark family has destroyed. There will be blood in the water, and the sharks will come.
Şu anda Birleşik Devletler'in güneybatısından ortaya çıkıyor.
Bütün bu üç eyalet.
Yetkililerden bir açıklama
Efendim, onu bulduk.
Hükümet ajanları şimdi kordon altına aldılar.
Görgü tanıklarıysa...
Daha çok süzülen ışık patlaması
Jane, bunu mutlaka görmelisin.
İyi misin?
Sen ne cüretle Thor'u tehdit edersin küçük bir silahla?
Ne yapayım? Ödümü patlattı.
Nereden çıktı bu? İsim? Söylediğine göre adı Thor.
Doğrusu kaçık bir evsize göre oldukça iyi bir parça.
O bulutun içine nasıl girdin?
Ayrıca koca bir kutu turta yedikten sonra hala nasıl bu kadar aç olabiliyorsun?
Bu her neyse çok sevdim. Bir tane daha!
Oh! Bunu Facebook'a koyacağım, gülümse.
Atalarınız ona sihir diyor, sizse bilim.
Hı hı.
Ben ikisinin bir olduğu yerden geliyorum.
Gerçekten kimsin sen?
Yakında öğreneceksin.
Tanrım, umarım kaçık değilsindir.
Masumların hayatını savunacağına ve barışı sürdüreceğine yemin eder misin?
Yemin ederim. Soylarını yok edeceğim. Bütün bir soyu öldüremezsin. O zaman onlarla...
Bu sene.
Bu insanlar masum. Bugün ölmeye hiç niyetim yok.
Savaş dünyaya ulaşıyor.
Geri döneceğim.
Thor.
Yaptıklarının neye sebep olacağından haberin yok.
Üç boyutlu ve iki boyutlu seçeneğiyle yakında sinemalarda.
Savaş başladı. Ama biz umutsuz bir durumdayız.
Yönetici Fury, bence zamanıdır.
Bir görev için mi buradasınız? Dünyaya geri mi dönüyoruz?
Hayır, onu kurtaracağız.
Doktor, bize katılmanız gerek.
Peki cevabım hayırsa?
Sizi ikna ederim.
Benden ne istiyorsunuz? Adı Yenilmezler girişimiydi.
Hani ben uygun değildim? Tam manasıyla ben neydi o? Dengesiz, kendini beğenmiş ve başkalarıyla geçimsiz biriydim.
Bir ara vermeliyiz bence.
Mayıs'ta...
Bu kadar mı çaresiz? Seni savunması için bu yaratıkları nasıl çağırırsın?
Beni çok çaresiz bıraktı.
Biz bir takım değiliz. Pimi çekik bir bombayız.
Bu daha önce eğitildiğimiz hiçbir duruma benzemiyor.
Yenilmezler.
Millet, eğlence ayağınıza geliyor.
dört Mayıs'ta üç boyutlu olarak da sinemalarda.
To be shaman. Shaman King. To be shaman. Shaman King. If your spirit is strong, you could be the one. I can look at the world in a different light. I know what it takes to make it right, and I won't give up the fight to be shaman. Shaman King.